ne hediye alacağıma bir türlü karar veremedim. Ben hediyemi aldım. Ne hediye aldın teyze? Ben söylemem sürpriz olsun. Bence söylemelisin Handan teyze. Sonra pişti olabiliriz. Tamam söylüyorum. Oyun konsolu aldım. <laughs> Aa, ne oldu? Beğenemediniz mi? E, ne yapabilirim? Erkeğe hediye almak, kadına almak kadar kolay değil ki. Bence bu doğum günü işin fazla gözünüzde büyüttünüz. Anne Sinan 18 yaşına giriyor. Bu onun için çok önemli. Benim ve Beren ablamın 18. doğum günlerini büyük partilerle kutladık. İkimizin de doğum günlerine çok önem vermiştin. Ee, i̇yi ama erkek çocukları böyle şeyleri fazla umursamaz. Bence siz de fazla abartmayın. Bence Sinan da önem veriyor. Dün gece davet edeceği arkadaşların listesini hazırlıyordum. Benim biraz başım ağrıyor. Detayları siz düşünün hazırlayın. Annemin bu aralar pek keyfi yok ya. Annem her zaman keyifsiz. Bazen onun neşeli ve hayat dolu insanlara karşı öfkesi olduğunu düşünüyorum. Tuba sen iyice saçmalamaya başladın, farkında mısın? Gerçeği söylüyorum teyze. Hem Beren de benimle aynı fikirde. Öyle değil mi Beren? Kapatalım artık bu konuyu. Parti hazırlıklarıyla ben ilgilenirim. Tamam. Ama haksızlık bu. Annemin bazen Sinan'ı dışladığını hissediyorum. Daha neler? Sen iyice saçmalamaya başladın Tuba. Gerçek bu. Hoş geldin Kerim. Hoş bulduk Selda. Çocuklar Handan bahçede benim biraz başım ağrıyor odama çıkacağım. Ama ne işten, ne sıcak bir karşılama. Kim o? Selda benim İyi misin? İyi değilim Amanda. Ne oldu? Hem de hiç iyi değilim. Onu düşündükçe aklım kaçıracak gibi oluyorum. Kaç gündür herkes seferber olmuş Sinan'a doğum günü partisi hazırlıyor. Oysa o da birkaç güne kadar 18 yaşına geçecek. Ah be salda. Artık bunları düşünme ne olur. Nasıl düşünmeyeyim Handan? Kim bilir şimdi nerede ne koşullarda yaşıyor. Allah bilir belki doğum gününü bile hatırlamıyorlardır. Bir dakika ya. Bu bilekliğin sende olduğunu bilmiyordum. Bundan bana kalan tek hatıra. Tutup atacağımı sanmıştın. Selda. Selda. Bak bunu çoktan yok etmen gerekiyordu. Biri görürse nasıl açıklayacaksın? Üzerinde İpek Aslan yazıyor. Hangi bebeğin bu demezler mi? Bunu ömrümün sonuna kadar saklayacağım. Ne yani? Bunu bana verirken tutup atacağım mı sanıyorsun? Ne bileyim ben. Birkaç aya acın geçer tutup atarsın diye düşündüm. Tabii. Sen evlat sahibi olmadığın için bu kadar duyarsız davranman çok. Sana inanamıyorum ya. Nasıl oluyor da bu kadar vicdansızca konuşabiliyorsun? Madem ben duyarsızım, evlat sahibi olan sensin. Sen duyarlı olsaydın, en başından kabul etmeseydin bütün bunları. Şimdi suçu bana atman tam bir ikiyüzlülük Selda. haklısın. Asıl sahtekar da iki yüzlü de benim. Kendimden nefret ediyorum. Yıllardır hiç mutlu değilken sanki bir sahtekar gibi herkesin ortasında mutluymuş gibi oynuyorum. Özür dilerim Handa. Tamam, tamam özür dilerim. Benim de senin acını anlayıp ona göre davranmam gerekiyordu. Selda ne olur toparla kendini. Bak kızlar şaşkınlar. Biliyorum. Konuşmalarınızı duydum. Duydum ama elimde değil. Bu vicdan azabı yakın bırakmıyor. Yaptığımız doğru değil daha. Selda, artık olur olamayorsa... Şimdi ver o bilekliği bana. O sana acını unutmuyor. Benim sonuna kadar saklayacağım Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senin de kalbin vardı bir zamanlar kararttı onu ihtiras ve yalanlar